Asıl adı Samuel Agop Uluçyan olan Hazinses, Ermeni asıllı Mırdıç Uluçyan ve Enna Hanım'ın oğlu olarak bin dokuz yüz yirmi beşte Diyarbakır'ın Kırkpınar köyünde dünyaya geldi. Hazinses, ilkokulu bitirdikten sonra okumayarak poşuculuk yapmaya başladı. Çocukluğu döneminde de insanları güldüren ve çok şakacı olan Hazinses, zamanla çok iyi bir poşu ustası oldu, çalışırken şarkılar, türküler okudu. Sesinin güzel ve hazin olmasından dolayı arkadaşları kendisine Hazinses diye hitap etmeye başlayınca, ad ve soyadını mahkeme kararıyla Sami Hazinses olarak değiştirdi. Sanatçı, bin dokuz yüz kırk yedide Diyarbakır Musiki Cemiyeti'ne girerek, Celal Güzelses'in öğrencileri arasında yerini aldı. Cemiyette musiki bilgisini arttırarak, Türk sanat müziğini iyi icra eden Sami Hazinses'e bir gün Güzelses, önce Diyarbakır musikisini öğrenin, ondan sonra başka yörelerin eserlerini okuyun demişti. Diyarbakır'da Gül isimli bir kıza gönül veren Sami Hazinses, bunun üzerine Yeter Ağlatma Beni adlı eserini yaptı. Eseri ileriki yıllarda Müslüm Gürses gibi birçok sanatçı da seslendirdi. Usta sanatçı, bin dokuz yüz elli ikide iki yakın arkadaşı Sobacı Antranik ve Hüsnü İpekçi ile bir iş bulup çalışmak ve musiki bilgilerini artırmak için Diyarbakır'dan İstanbul'a gitti. İlk defa geldiği İstanbul'da bir süre iş bulamayan Hazinses, Terzi Agop'un İstiklal Caddesi'ndeki terzi dükkanında vakit geçirmeye başladı. Hazinses, boş zamanlarında yazdığı şiirleri bestelemekte uğraşırken Terzi Agop'un önerisiyle bin dokuz yüz elli üçte Mahir Canova'nın yönettiği Muhterem Nur, Cüneyt Gökçer, Altan Karındaş ve Atıf Kaptan'ın oynadığı Kara Davut filminde küçük bir rol alarak sinemaya adım attı. Sonraki yıllarda çevirdiği filmlerle rolleri büyüyen Hazinses, Türk sinemasının unutulmaz komedi sanatçıları arasına girdi. Sanatçı, komedi oyunculuğunun yanında bazı dram filmlerinde de rol aldı. Çalıştığı bir kumaş fabrikasındaki dokuma makinesinin gürültüsünden ilhamla Bir Dilbere Müpteladır Gönlüm şarkısını besteleyen Hazinses'in bu eserini ilk seslendiren o dönem yıldızı yeni yeni parlayan Zeki Müren oldu. Hazinses'in Dağlar Beni Dağlar Beni adlı eserini Diyarbakırlı hemşerisi Şükrü Osmanoğlu, Derdimi Kimlere Desem adlı eserini Sevim Tanürek, İbrahim Tatlıses ve Müslüm Gürses okudu. Yine sözü ve müziği Hazinses'e ait olan Çaya İner Ağlarım ve Aman Hasta Düştüm Gurbet Elde adlı eserleri de plağa okunan eserler arasında yer aldı. Usta isim, bine yakın filmde unutulmaz kompozisyonlara imza attı. Hiç evlenmeyen sanatçı, bin dokuz yüz seksen yılında emekli oldu. Sami Hazinses, yirmi üç Ağustos iki bin ikide tedavi gördüğü hastanede kalp yetmezliği sonucu hayatını kaybetti. Cenazesi, Kadıköy Ermeni Mezarlığı'na defnedildi.